Şunu biraz daha hızlandıramıyor muyuz? Aslında hızlandırırım da oyun çöker möker, şu an risk atmak istemiyorum.
Mind those other vessels! Hold your tack to keep your right of way.
Sağdan mı git? Drift atayım üstüne doğru, şöyle bir Q önden bir vuralım da. Vardon geldi, yakaladım. Selamünaleyküm selam. Saat kaç? 11. Ve ben gider. İyi yayınlar. Geri gelmeyi unutma. Daha fazla geri gel. Hayırlı geceler şimdiden. Hoşça kalın. Çıkıyorum geliyorum şimdi mi? Kısa süreliğine çıkıyorum mu yazıyor orada? Rüzgar şimdi sol doğru bir vursa. İyi vurmadı. Kaçırdığım mesaj yok. Şu nereye tırmanıyor lan? Aa, bir şey oluyor.
Cottages. We're close.
Düşünsene markete gemiyle gidiyorsun. Önümde küçük teknem var ya, ilerideymiş.
No sail.
Gemi durana kadar üst üste E'ye bas.
Drop anchor. Go ashore, buy our guns, and find our officers.
Demir atın, biz kıyıya gidiyoruz. Silahlarımızı alıp subaylarımızı bulacağız.
Oh, hello, Miss Mandy. You're looking every bit as ravishing as I remember.
Hala nefes kesici gözüküyorsun.
After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments.
We are looking for David and Richard Clutterbuck.
Nice to see you too.
Robert Faulkner. Where the hell you been?
Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much?
No. Between contracts at the moment.
Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to working with me again?
Aha. Adamlar işe alıyoruz.
We'd be for getting into a few more scraps.
Good show. The Aquila is a fine vessel. We're fitting all the guns as we speak.
Looks like your friend's about to catch a beating.
Where is Charles Lee?
Aha.
I don't much care for your tone, boy.
Benjamin'i.
Hey, you don't want to be doing that, Biddle.
Bobby Faulkner turned to wet nursing. It's good you finally realize you're a shite sailor.
Burada şunu bir bıçaklasana, eline bıçağı boşuna mı vermişler?
Whoa, whoa, whoa. Not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out!
Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on.
Bir taş attım pencereye. Yine biz bize kaldık. Bunu da diyen çok kişi vardı. Oğlum ben çok yaşlıyım yayınlarda ya. Benden çalmışlar. Neyi senden çalmışlar? Şimdi bize bir gemi savaş açar.
What the bloody hell was that about?
Senin yaşını unuttum. Tahminim 25 değil. 2 düşüyor.
The older man is a Templar. Who was he with?
Adam tapınakçı.
Templar? The young buck was Nicholas Biddle. Nobody. Sails before the mast. Midshipman for the crown.
Kraliyet donanmasına mı hizmet ediyor?
Are the guns ready?
Aye, but we won't jump in over our heads. We'll find a suitable target and show you how they work.
<laughs> Uygun bir hedef bulup nasıl çalıştıklarını göstereceğim.
We've fitted her with a modest amount of guns to start, but rest assured there's ample room to add more should you feel the need.
Daha fazla silah ekleyebiliriz ama daha sonra dedi.
Looks like a British frigate with half seas over. Should do nicely for a spot of target practice.
Atış talimi yapmak için mükemmel fırsat, menzil al ve
Bring her round broadside, and when all guns are on target, call fire.
sağ tıka basılı tut yazıyor sağ aşağıda. Ha, shift'e basılı tut ve bırak topu ateşlemek için.
Well done, boy! Now, aim all guns at her bow and do as much damage as possible.
Bu kadar mıydı?
Some old powder in there! Good! Now give the swivel guns a turn. More precise. Hit those old powder barrels and light up the sky.
Ha, şimdi anladım. Zayıf noktasını açığa çıkardık. Barut fıçıları var. Onları ateş etmek için de mouse'un sağ tuşunu kullanıyoruz. Bu arada şimdi baktım oynamamışsın. Planet Crafter. Nereden biliyorsun? Ama demosu vardı, doğru, onu oynamış olabilirsin.
Not by
Bakmış olamazsın. Korsan oynamışımdır ben.
<laughs> You are a fast learner.
Provided something interests me.
Ah, getting a taste for the open sea, are we? We'll make a jack tar out of you yet.
Denizci olacak kumaş var sende, geri dönsek iyi olur.
Now we should be getting back. The old man is like to have my hide for keeping you out so long.
Steam'den baktığın doğru mu sence? Benim oynadığım hangi oyun orijinal? Şimdi karşımıza düşman gemisi çıkar. Saldırı altındayken başarılı destekle gemileri yok etmek için büyük topları kullan.
Why is he shooting at us? Destroying property of the crown, disturbing the king's peace, take your pick. What do we do? Naught else but to fight back. Sink the bastard! Use the swivels on him, Captain!
Adama yandan vurdum, öldü, neyse.
English frigate! Oh, be betwattled, another one.
Aha, büyük gemi geliyor.
Where in the bloody hell did she come from?
Yandan vuruyor. Ha, vurmuyormuş. Siper almak için sol tuşa basılı tut. Ben yanlış yere sıktım. DC'ye yazayım mı sence, yine gelen falan ol. Sanmıyorum. Ama denemek istersen dene. Kendim biraz böyle direkt yayına gel lan <laughs> yazmayacağım seni. Ha. Gemiyi yavaşlatıp dönelim. Space'e basalım. Bir daha dönelim. Sol tıka basalım. Space'e bas.
Aha son vuruşu yaptım. Yazmak istersen istediğin yere yazabilirsin. Instagram şu bu. Davetleri atabilirsin.
Not bad for your first voyage, eh, boy?
Gemiden düşenleri niye alamıyoruz?
Now we best be getting back or the old man'll have my guts for garden.
Insta'ya yazamıyor muyum? Düzelmedim hala. Ben yazabiliyorum. Size gelmiyor mu bilmiyorum da. Çok mantıklı. Ben bile yayına gelesim geldi şu an.
I got 'em! All of 'em! You get what I need, and I'll give 'em to you. Simple. You got a ship. Could find 'em.